İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri çok büyük bir alimdi. Büyük bir muhaddisti. Bu ilk zamanlarda tasavvufa karşıydı. Tasavvufu inkar ederdi. Sufilere karşı inkarda bulunurdu. Onları kabul etmezdi. Asla kabul etmezdi. Hatta başta oğlu olmak üzere etrafındaki talebelerine İyyâkum ve sufiye derdi. Sakın ha sufi denen bu insanlardan uzak durunuz. Onlara yanaşmayın, yaklaşmayın diyerek onları uyarırdı. İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri. Bir defasında tabi tam aksine İmam Şafii Hazretleri de tasavvuf ehliydi. Sofilerle birlikte olurdu. Onlarla beraber kalkıp otururdu. Bir defasında İmam Şafii ile beraber bir yerde oturdukları bir sırada, biliyorsun İmam Ahmed bin Hanbel aynı zamanda İmam Şafii'nin de talebesidir. Evet. Bunlar beraber oturdukları bir sırada İmam Şafii Hazretleri'nin kendisinden istifade ettiği ümmi bir şeyhi vardı, bir mürşidi vardı, Şeyban-ı Rai denilen. Tam bu sırada Şeyban-ı Rai Hazretleri çıkıp geliyor. İmam Ahmed bin Hanbel tasavvufa ve sufilere karşı olduğu için bu onun için tam bir fırsattır. İmam Şafii'yi ondan uzaklaştırmak için bir fırsattır bu diyerek İmam Şafii Hazretleri'ne diyor ki ben diyor ona fıkıh ile ilgili meseleler soracağım diyor. İmam Şafii Hazretleri sorma diyor. Yani onları imtihan etme diyor. Allah dostları imtihan edilmez diyor. Yapma bunu diyor. Hayır diyor, yapacağım. Tabi davası, niyeti İmam Şafii Hazretleri'ni ondan uzaklaştırmak. Çünkü ona göre kendisine fıkıhtan soracak ama o cevap veremeyecektir ve böylece gördünüz mü işte tabi olduğunuz, peşinde gittiğiniz kişi ilmi bilmiyor, fıkhı bilmiyor diyerek soğutmaktır. Sen bilirsin diyor, istersen sor diyor. Şeyban Rai gelip selam verdikten sonra Ahmed bin Hanbel Hazretleri ona soruyor. Ya Şeyban diyor, bir kimse diyor kaçta bir zekat verir diyor. Bir kimse kaçta bir zekat verir diyor. Size göre mi bize göre mi diyor. İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri Subhanallah diyor. Size göre nasıldır, bize göre nasıldır? Anlat, ikisini de anlat diyor. Size göre diyor 40'ta birdir. Bize göre ise gerektiğinde hepsini vermektir diyor. Nitekim Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu gerektiğinde bütün servetini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne bıraktı diyor.
Peki diyor, bir insan namazda sehiv yaparsa, yani bir şey eksik ya da fazla yaparsa ne yapar diyor. Bu durumda yapması gereken nedir diyor. Şeyban Rai Hazretleri size göre mi bize göre mi diyor. Subhanallah diyor, size göre bize göre nasıldır diyor. Anlat diyor, ikisini de anlat diyor, öğreneyim diyor. Size göre diyor, bu kişi sehiv secdesi yapar diyor. Eksik ya da fazla yaptığı için sehiv secdesi yapar diyor. Bize göre ise bu kişinin tedip edilmesi gerekiyor diyor. Bu kişinin edeplendirilmesi gerekiyor. Nasıl olur da Allah'ın huzurunda gaflete girer de eksik ya da fazla yapar diyor. Bunu söylediğinde İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri kendinden geçip bayılıyor, düşüyor. Ve kendine geldikten sonra tövbe ediyor, istiğfar ediyor, yaptıklarına pişman oluyor. Ve o günden itibaren çok büyük bir münkir iken, tasavvufu inkar ederken, sofileri eleştirirken o günden sonra onları en çok sevenlerden birisi oluyor. Onlara tabi oluyor, onların peşinden gidiyor. Artık o günden sonra İmam Ahmed bin Hanbel bir bakıyorsunuz Ebu Hamza el-Bağdadi Hazretlerinin meclisinde, bir bakıyorsunuz Şeyban Ra'i'nin sohbetinde, bir bakıyorsunuz Maruf-i Kerhi'nin yanında, bir bakıyorsunuz Bişri Hafi'nin yanında. Sürekli onlarla beraber oluyor, onlarla beraber kalkıp oturuyor.